The best. Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, umarım keyiflerde yerinde de hoş geldiniz kankalar. Lee Sin'i aldım abi. Zoe'yle Doğu'ya girdik. doksan küsür damgalardayım. Kaç olduğumu hatırlamıyorum. doksan iki miyim, doksan dört müyüm, doksan bir miyim, öyle bir şeyim. İmparatora çok az kaldı. İmparator yolundayız. Abi dün gece efsanevi derecede de o kadar fazla kaybettim ki, o kadar fazla kaybettim ki hesap üç bin sekiz yüz puandaydı. üç bin beş yüze mi, üç bin dört yüz elliye kadar mı ne? Bayağı bir düşürdüm. Yaklaşık on dört on beş winlik puan düşürdüm abi hesaba. Yani istemeden oldu. İyi takım gelmiyor. Win rate'imiz çok yüksekti. altmış win rate ölümsüze çıkmıştık. Win rate elli ikiye düştü. Ölümsüz ikideyken elli yedi win rate'de falandık. Lan ölümsüz üçe de geri düştük. Ölümsüz dörde düşeceğiz. Hesap düştü elli bir elli iki win rate'lere ya. Çok kötü. Neyse Lee Sin aldık. altı galibiyetlik serimiz var kankalar. Son on maçın dokuzunu kazanmışız Lee Sin'le. Kapalı Lee Sin kostümüyle oynayalım. Karşıda Master Yi var, Katarina var, Leona var. Bunlar nasıl pick atmışlar oğlum böyle rakip takım. Bizde Akali var, Seraphine var, Caitlyn var, Aatrox var. Abi Seraphine support hiç hoş olmamış yani. doksan küsur damgalardayız. İmparator olacağız neredeyse. Seraphine support'u hiç yakıştıramadım. Yani hiç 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 yakıştıramadım. Şöyle karşıya bakalım. Hayda kankalar. Şimdi karşıdaki Master Yi top bir Master Yi'ydi. Şu an top bir midir bilmiyorum. Çocuğun YouTube kanalı da var. Bu çocuğu biliyorum. Denk geldik. Efsane ve dereceli de çok denk geldik. O T P Master Yi. Sadece Master Yi oynuyor. Bizim takımda top on Akali var. Zoe'da top elli Aatrox'muş. Seraphine Challenger'mış ama sonuçta Seraphine yani. Seraphine'in çerçeveye bak abi nasıl parlıyor. Gitmiş etkinlikteki pahalı çerçeveden satın almış. Takım iyi gibi. Rakipteki X-Daynik'li Camille de bayağı iyi oynuyor. Çocuk mid lane main. Autofill top lane'e düşmüş galiba. O çocuk da iyi. Karşı Master Yi de iyi. Onun dışında bizim Akali'miz iyi gibi. Benim Lee Sin'im bayağı iyi. Zoe'nun Aatrox'u da bayağı iyi. Güzel takımımız gibi sanki ama rakip de bayağı güzel. Bakalım. Videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz de abone olmayı ihmal etmeyin. Unutmayın kankalar. Rastgele de bir tane yorum atsanız çok tatlı olur. Her izleyen böyle bir tane yorum sallasa çok güzel etkileşim sağlamış oluruz. Kanala destek vermiş olursunuz. Emsalsiz Akali'miz var bu arada. Adamın Akali'si emsalsizmiş. Umarım malum kişi gibi Akali oynamıyordur da daha güzel Akali oynuyordur. O çocuğu zaten efsane ve derecelinden biliyorum. Ara ara denk geliyordu. Akali'si güzel çocuğun, efsane ve dereceli de şamarlıyordu rakiplerin en azından. Burada da Katarina'yı şamarlayabilir mi bilmiyorum. Normalde Katarina'lar Akali'yi dövüyor. Çünkü Akali gölge açtığı zaman Katarina ulti basıyor. Gölgedeyken tüm Katarina'nın ultisini yiyor abi Akali, öyle bir sıkıntı var. Bakacağız. Top lane matchup'ında Zoe'nun karşısında Camille var. Aatrox Camille'i döver. Benim karşımda Master Yi var. Master Yi'yi stunlamamız lazım. Mid'de stun yok.
Bugün zorlu bir sınav.
Caitlyn'de yok hemen hemen. Benim ultim var. Zoe'nun zıplatması var. Seraphine'de ulti ya da stun var abi. Master Yi'yi tutamazsak eğer, o adam düz vurmaya başlarsa hepimizi keser. Bildiğin hepimizi keser yani. Çok büyük sıkıntıya sokar bizi. Bayağı güzel maç ya. YouTuber savaşları gibi bir şey olacak ama bakalım kankalar. Mid'de güzel bir fight döndü. Oyunu iyi takiplememiz lazım. Elimden geldiği kadar Zoe'nun üstüne oyun kurabilirim aslında. Çünkü bir önceki videolarda da söylediğim gibi oyunda bir top lane'i düşürme metası var abi. Eğer top lane'e pire girdiyseniz sizin top lane'iniz karşı top lane'i kule altına sıkıştırır. Siz gidersiniz gank atarsınız, hem adamı kesersiniz hem kuleyi keser alırsınız. Oyun komple bitiyor. Oyunda böyle bir e, makro metası var şu an. Katarina Akali'yi kesti lan. Master Yi buradaki yengeci aldı. Hiç Master ile trende girmeyeceğim. Zaten kesemeyiz Master Yi'yi şu an. <clears throat> Hiç uğraşmaya gerek yok o adamla. Buraya doğru gelir mi? Gelmez. O Gromp'unu almaya gitti. Gromp'unu almamış. Blue'sunu almış. O orada Gromp keserken ben hemen üst yengece gideyim.
Merkezini bul.
Ayakkabıyı bitirdik. Güzel. En azından aç gözlülük çizmemiz var. Hiç yoktan iyidir. Efsanevi dereceliye moralim çok bozuldu ya. üç bin sekiz yüz puana kadar çıkmışım. elli yedi elli sekiz win rate'le. Hani diyorum ki altmış win rate'le legend yapar mıyım falan. Abi o kadar kötü takımlar, o kadar saçma takımlar atmaya başladı ki oyun.
Gel, inançlarını sına.
Ne yapıyorsun lan burada? Aa, ulti açtı bu. Tamam. Bu ne yapıyor? Burayı totemlemiş.
Korku zihnini bulandırmış.
<clears throat>
Sıkı dur.
Yukarıda golemlerini kesiyor abi. Katarina oradan aşağı inecek. Aynen iniyor.
Sert vur. Bugün zorlu bir
Master Yi kendi ultisini harcadı. Benim ultimi de harcattı ya. Oğlum o şekilde Lee Sin'e engage atmak mı var? Elimde Lee Sin var yani. Açmış ulti üstüme koşuyor. E, ben de seni ultileyeceğim işte. Hem kendi ultisi gitti hem benim ultim gitti ya.
Tekniğin kusuru.
Red'i çıkacak adamın.
Sessiz adımlarla.
Aha. Lan ölmez mi? Adam güzel oynadı. Adam güzel oynadı kanka. W güzel W bastı eleman. Keser misin onu? Yok. Evet. O T P Master Yi olunca böyle oluyormuş.
Bir an bile harcama.
Güzel outplay etti. Aslında devam etmemem lazımdı da. Keserim diye düşündüm. W'sünü unuttum ya adamın.
Yetenekleriniz çarpışacak.
W basıp bekleyeceğini. Neyse N T diyelim.
Sessiz adımlarla.
Katarina burada keser miyiz? Aha.
Şöyle kanka hepsini. Master geliyor. Çok güzel. Ormanını çalalım bunun. Orada insek atmadım direkt. Öyle bir açılı, açıya matematik hesabı yaptım oğlum orada. Hesap kitap yaptım bak. Üçüne birden ultiyi vurdurdum kafa kafaya. Darla kanka onu, o şu ormanını da alalım. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Master Yi'de ulti yok. iki sıfır Master Yi oynuyor eleman ya. Full fokusunu veriyor şu an oyuna da. Q ulti Q atarsam onu tekleme şansım normalde var. Yani random bir Master Yi olsaydı oyun oynatmazdım ona ama bu eleman ne oldu lan? Bu eleman Master Yi'yi bildiği için benim Q ulti Q'ma W basacaktır ve burst damage'imi azaltacaktır. Bayağı minimuma indirecektir büyük ihtimalle. Çok hazırlıksız zamanda yakalamam lazım o Master Yi'yi. Şu totemi de alalım.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Tam Youmu'yu bitirdik. Master düştü. Güzel abi. Master'ın düşmesi güzel. Serilda'nın garezi alacağım direkt ikinci itemden anti-heal versin diye. Master Yi W bastı mı etkisiz olsun abi. Serilda'nın garezinde bu yamalık anti-heal var. Defalarca söyledim. Yine de söylemeye devam edeyim. yüzde elli ağır yara veriyor. Serilda'nın garezi. Buraya oynamaz mıyız? Ultim var. Bir bait at bakayım Lazo. Ee, aha.
Bugün zorlu bir sınav.
Ay. Oğlum. Lan ölüsün biriniz. Güzel. Çok iyi lan. Master çıkar. Master da ölmüş. Çok iyi. Çok iyi kanka.
Ruhun huzur.
Dayı biri sağa kaçıyor, biri sola kaçıyor. Hangisine gideceğimi şaşırdım. Camille flash atıyor. Katarina sattı ama. Bunu da aldık. Çok iyi. Blue'yu da alalım abi. Katarina orada var ya, çok tatlı sattı ya. Camille bana oynayacak diye düşündü. Dedik hani Camille vursun biraz. Ben de atlayayım Lee Sin'e burst damage atayım ama. Dayı biz de Lee Sin'iz yani he. Hani biz de sezonların Lee Sin'iyiz yani. Tamam siz Master Yi, Katarina, Jartruth okey de. Biz de boş bir Lee Sin değiliz yani. Buna dive'ımız var mı? Ready var mı bunun? Bekle. Ready var mı? Ready yok. O zaman ona dive'ımız var. Geldim. Var mı kanka dive'ımız?
Çok iyi lan. Güzel. Adamı dive değil, adamı yok ettik bro. Bro. Normalde bro kelimesini hiç kullanmayı sevmem de. Bu gurbetçiler çok bro diyor ya. Oradan bir gönderme. Bu kulede kalkan var. Dakika yedide bu kulelere kalkan mı geliyormuş ya? Aralırız burayı da bu arada. Kimse yok. Oğlum güzel. Tier ikiyi aldık. Dakika yedide yukarıdan çift kule mükemmel oldu. Mükemmel ötesi bir şey oldu şu anda. Burada orman var mı? Yok. O Katarina'yı keser miyim? Aha. Çok iyi. Öldüm mü? Güzel. Bayağı güzel. Abi, oğlum nereden çıkıyor kanka, ekranımda gözükmedi bile. Adamın sadece Q bastığını gördüm ekranımda. Nereden çıktı oğlum? Hangi çimenden çıktı? Nereden vurdu? Nereden atladın? Q attın? Nereden range'ine girdim? sekiz bin iki yüz gold'um var bu arada. Oyunun üç sene ilerisindeyim abi. Tam oyunu üç sene ileriden oynuyorum arkadaşlar. Mid kule de düşer. Güzel. Ben bayağı öne geçtim, geçmişim ya.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Yukarıdan bir tower verdik ama sıkıntı değil. Mid'den aldık. Yukarıdan tier ikiye kadar aldık. O Master Yi'de birinizi keserse diğerini de keser de güzel tuttunuz abi. Güzel. Güzel. Master Yi çok satmaya başladı ya. iki sıfır başladı oyunu. Batırmaya başladı eleman. Aha. Oğlum bu ne yapıyor ya taş ya? Yersin tekmeyi suratına ha. O da ölsün. Güzel. Gayet güzel. Daha da güzel kanka da Zoe'da hiç kill kalmıyor. Az sonra sövecek. Bana kill verin o E'ler diye. Buradan da tier iki aldık. Bayağı güzel. Güzel. Şu an tamamıyla oyun üstünlüğünü aldık ya. Çok sattılar. İşte bu yüksek elo maçlarında bu tür satışları yaptığınız zaman oyun bitiyor abi. Karşı takımda biz de olduğumuzda bu tür satışları bazen biz de yapıyoruz. Biz de kaybediyoruz. Oyunu kusursuz oynamak çok önemli ya. Adam alttan iki tier verdiler. Yukarıdan iki tier verdiler. Mid'den bir tane verdiler. Bu saatten sonra adamların oyuna dönebilmesi için bizim çok satmamız lazım. Bayağı satmamız lazım. Akali aşağıda. Hepsi midde bunların. dört midler. O da ölür. Tamam, var mıyız buraya? O dört versus iki.
Sonsuz.
E Evet. dört versus iki atam. Az önceki satıştan bahsettiğim nokta buydu işte. Biz de sattık. Adamlara beleşten kule verdik mi? Akali oynarsın be. Oğlum Tapon Akali'sin kanka. Malum kişi gibi Akali oynama ya. Ah be kankamsın ya. Neyse. Neyse. O ne lan? Aha kestin onu.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Ölmedi hala. Güzel. Baron'a yetişemiyor aslında. Direkt Nashor denemesi yapma imkanımız var gibi de yok gibi de. Mastery var yani. Çaldır çaldırır mıyız acaba bilmiyorum da. Ya da kata girer, Master girer, bir anda bir burst damage falan yeriz.
Duyularını geliştir.
Risk atmaya gerek yok ama bir baron, bir kişi düşürüp barona girelim bu kadar öndeyken ya direkt. Bence bu maçı hiç uzatmaya gerek yok. <clears throat>
Merkezini bul.
Kamil aşağıda gel. Gel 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 Kamil aşağıda. Kamil aşağıda gelin abi. Şuna vuramadım lan. Totem geldi. Fight isteyebiliriz.
Bir an.
Ka Akali ulti. Katarina ulti. Üf, komboya gel. Devamsın. A D C'yi düşürdüm. E, güzelsin. Bu adam beni kesseydi çok kötü olacaktı. Güzel. Kata geliyor. Güzel. Baron alırsınız herhalde. Baron alırsınız ya. Alamazsınız. Caitlyn yok. Ben yokum. Alamazsınız. Damage atacak. Orada baronu kesebilecek hiçbir hero'muz yok şu an. Dragon'u alalım bari. Adamlar ilk Dragon'u almışlar. Ruhu bozalım. Tam Dragon alın. En kötü ruhu bozalım bari de. Orada Kat Akali'nin Akali Katarina. Niye ben isimleri karış karıştırıyorum ya? Ölme sakın.
Duyularını
Öldü. Sana Zhonya lazım reis. Bak şu Katarina ultisinden kaçamıyorsun. Sana bir Zhonya lazım. Hayda! Ça Oğlum oyunu kaybettik. Bozdum. Güzel. Mastery Baron yapıyor galiba.
Bir sınav olacak.
Mastery Baron alıyor tek başına. Yo. Alır ki solo Q Baron. Baron'da mı? Yo.
Nabızları hızlanıyor.
Oyunu satmaya başladık ya. Aa, Master burada. Ne yapıyorsun lan? W bastı. W'su yok. Aa. Güzel. Baron. Mastery ultime çok güzel cevap bastı çocuk ya. Q ulti Q yapacaktım. Adama Q'yu tutturamadım. O Q'yu yeseydi Q'sundan aşağı inerken. Satmayın la. O Q'yu yeseydi Q ulti Q atacaktım Mastery'ye de çocuk cıvaladı ya direkt beni. Q'yu kaçırmıştık zaten. Kötü oynadık. Olsun. Aldık mı Baron'u abi? Alırız herhalde. Zor ne yapıyorsun la? Aldık Baron'u. Okey okey.
Sessiz adımlar. Merkezini bul.
Çok iyi lan, devam.
Sıkı dur.
Bunun base'ini bozmasa mıydık? Of, Seraphine çok iyisin. Oyun biter.
Duyularını geliştir.
Dayı bu Lee Sin kim? Oğlum bu Lee Sin nerede? Kim oğlum lan bu Lee Sin? Nereden çıkmış da Lee Sin oynamayı öğrenmiş oğlum bu? Dikkat. Oğlum bir dur, ustalık atıyorum kanka. Bozma la beni.
Korku zihni.
E ben senin seni kesmedim mi? Gargoyle seni kurtaracak mı? Yat aşağı. beş saniyemiz var. Bitmez mi oğlum? Biter lan. Lan niye bıraktınız? Biter la. Çok iyi. Abi oyun dediğin böyle oynanır. LoL dediğin budur. Yüksek elo dediğin böyle şapalaklanır. Mastery'i çok sattı. Güzel, iki takım da iyi güzeldi de. Mesela Katarina bizim Akali'yi dövüyordu. Zoe Camille'i dövüyordu. Bot lane biraz kafa kafayaydı. Jungle'larda da ben biraz bir tık daha üstündüm abi. M V P'yi de almışım. Mastery'i çok satarak oynadı ya. Çok iyi. Çok güzel, çok tatlı maçtı. otuz k demeye çatmışım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.